de cette entreprise, puisque les travaux du stade qui ont été programmés pour vingt-quatre mois ont été réalisés en dix-sept mois, malgré la Covid.
İstisnai performanstan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. yirmi dört aylık gibi kısa bir süre taahhüt edilmişken on yedi aylık bir sürede inşaat Covid şartlarına rağmen tamamlandı.
C'est dire euh, cette performance exceptionnelle et surtout la qualité du travail des entreprises turques.
Gerçekten istisnai bir performans sergiledi Summa. Bu da zaten Türk şirketlerinin ne kadar güzel iş yaptığının bir başka örneği oldu.
En raison de la grande amitié qui nous lie et des excellentes relations entre nos deux pays,
Gerçekten iki ülkeyi birbirine bağlayan dostluk işbirliği ilişkileri özel bir seviyede ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buraya bu gelişi, bu stadyum açılış vesilesiyle gelişi aslında bir resmi ziyarete dönüştü.
ce séjour du président Erdogan s'est finalement transformé en, en une visite de travail, en une visite officielle, parce qu'après nos entretiens, nos deux gouvernements viennent de signer une série de cinq accords qui contribuent à renforcer la coopération sénégalo-turque.
Çünkü ikili görüşmemizden hemen sonra iki devlet arasında beş antlaşma imzaladık. Bu beş antlaşmada Senegal-Türkiye işbirliğini daha da derinleştiren anlaşmalar niteliğinde.
Je suis satisfait des relations politiques et de coopération économique entre le Sénégal et la Turquie.
Siyasi ve ticari işbirliği ilişkilerimizden çok büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Ce sont des relations anciennes avec un cadre juridique solide et diversifié qui touche des domaines aussi variés que les consultations politiques, les infrastructures, l'énergie, l'agriculture, l'éducation, l'eau, le transport, l'environnement, l'industrie, le commerce, la culture et la défense.
Gerçekten iki ülke arasındaki ilişkiler eskiye dayanan ilişkiler ve çok sağlam hukuki bir çerçeveye, zemine oturan ve çok çeşitli işbirliği alanlarına dayanan hem siyasi istişare hem altyapı, enerji, tarım, e, su, eğitim, ulaşım, çevre, endüstri, e, ticaret alanları, kültür ve sanayi, savunma sanayi alanlarıyla ilgili çok geniş yelpazede bir işbirliğimiz var.
Je tiens également à saluer la qualité du travail des compagnies turques en matière de construction, et ceci dans le cadre de la réalisation du programme Sénégal émergent.
Aynı zamanda Türk şirketlerinin inşaat işlerinin niteliğinden büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Yükselen Senegal planı çerçevesinde kendileri çok sayıda önemli projeyi tamamladı.
Et les exemples sont nombreux. Finition de A I B D, Aéroport international Blaise Diagne, de CICAD, centre des expositions Dakar Arena, la gare des gros porteurs, pour ne citer que cela, mais aussi la participation dans l'exécution du projet de train express régional avec également une des entreprises turques majeures dans le rail, ainsi que le stade du Sénégal que nous allons inaugurer demain.
Yine Blaise Diagne Uluslararası e, Havalimanı'nın yanı sıra Tır ve Hal Uluslararası Kongre Merkezi ve yine bölgesel ekspres tren e, yolunu e, yine çok önemli bir Türk şirketi ve yarın açılışını yapacağımız Olimpik Stadyumun inşaatını Türk şirketleri tamamladı.
Nous voulons faire plus en encourageant la diversification de l'investissement turc au Sénégal, et ceci dans des secteurs comme la pharmacie, les mines et la sidérurgie, y compris par des joint ventures avec le secteur privé sénégalais.
Bunun daha daha bu şekilde devam etmesi için, Türk-Senegal karşılıklı yatırımlarının devam etmesi için bunu teşvik etmeliyiz. Eczacılık, madencilik, demir çelik gibi sektörlerde hem Türk hem de Senegal özel sektörlerini bir araya getiren ortak teşebbüsleri teşvik etmeliyiz.
C'est le sens d'ailleurs du forum des affaires que le président Erdogan et moi-même avons présidé dès sa descente d'avion.
Nitekim Sayın Erdoğan uçaktan iner inmez kendisiyle Türkiye-Senegal İş Forumu'nu düzenledik ve kendisinin her zamanki gibi çok yoğun bir ziyaret gündemi var.
Bref, l'ordre du jour sénégalo-turc est toujours bien rempli parce que nous avons l'ambition de porter toujours plus haut le niveau de notre partenariat.
Çünkü biz gerçekten de iki ülke arasındaki ortaklığın seviyesini her seferinde daha da yukarıya taşımak istiyoruz.
Et je me rappelle, il y a deux ans, le président avait fixé avec moi la barre de quatre cents millions de dollars d'échange et aujourd'hui, cette barre est largement dépassée.
İki sene önce hatırlarsanız biz iki devlet başkanı olarak ticari hacmimizi dört yüz milyon olarak hedeflemişken bunu aşmış durumdayız.
Maintenant, il vient encore en bon sultan de Turquie de dire un milliard de dollars.
Dolayısıyla büyük bir memnuniyet duyuyoruz ve aslında bir milyar dolarlık yeni hedefimize ulaşabileceğimize güvenim tam.
J'espère que nous allons y arriver. Voilà pourquoi, cher Recep, je voulais dire combien je suis très heureux vraiment de ta présence à Dakar et qui nous honore.
Evet, gerçekten de e, tekrar etmek istiyorum e, Sayın Cumhurbaşkanı, e, Dakar'a bu ziyaretiniz bizi onurlandırıyor, bizi çok mutlu ediyor ve yarın e, bu e, olimpik stadın açılışında da hem de gençlik bayramı gününde e, bu e, halkımızla bir araya geleceksiniz.
Et demain, le peuple sénégalais sera avec vous dans ce joyau, parce que c'est aussi la fête de la jeunesse, surtout après cette brillante qualification de nos Lions, après donc pour cette Coupe d'Afrique des Nations. Et je dois aussi remercier le président puisque il accueille beaucoup de joueurs sénégalais en Turquie, dans le championnat turc.
Afrika Ulusları Kupası'nı kazanan Senegal olarak özellikle bir önem teşkil ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Türkiye'de oynayan Senegalli futbolculara çok önemli bir ilgisi var.
Et c'est un grand fan du football, c'est un pratiquant même du football.
Aynı zamanda kendisi zaten bir futbol oynayan birisi ve kendisine bu ilgisinden dolayı büyük bir e, teşekkür ediyorum.
Alors je voudrais l'en remercier. Et je vous ai dit ce matin que j'ai découvert Moussa Sow à travers lui lors d'une de ses visites ici en deux mille treize.
Nitekim e, iki bin on üç yılında kendisiyle e, biz yine bir futbolcuyla ilgili olarak önemli görüşmeler yapmıştık.
Merci encore une fois et je vous laisse, Monsieur le Président, la parole.
Çok teşekkürler. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Aziz kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Sall, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Gerçekten iki yıllık bir aradan sonra yeniden Dakar'da bulunmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmem gerekiyor. Bu benim Senegal'e beşinci gelişim. Muhterem kardeşime ve Senegal halkına, şahsıma, heyetime göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Şubat ayı itibariyle Afrika Birliği dönem başkanlığını devralmış olan dost ve kardeş ülke Senegal'e başarılar diliyorum. İstanbul'daki üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nde kabul ettiğimiz bildiri, eylem planı ve ortak uygulama raporuyla iki bin yirmi iki Yaptığımız görüşmelerde Türkiye-Senegal ilişkilerini tüm veçeleriyle ele aldık. İşbirliğimizi derinleştirmek hususunda aynı kararlılığı paylaştığımızı bir kez daha ifade ettik. Ziyaretim vesilesiyle Dakar Olimpik Stadyumu'nun açılış törenine yarın değerli kardeşimle birlikte iştirak edecek olmaktan ayrıca memnuniyet duyuyorum. Senegal'in sportif başarılarına başarı katacak yeni stadyumun bir Türk firması tarafından inşa edilmiş olmasıyla da ayrıca iftihar ediyorum. Senegal milli takımının Afrika Uluslar Kupası'nda şampiyon olarak yakaladığı büyük başarıdan dolayı yine kendilerini ayrıca tebrik ediyorum. İkili ilişkilerimizde son dönemde düzenlenen karşılıklı üst düzey ziyaretler önemli bir ivme yakalanmasını sağlamıştır. Bugünkü görüşmelerde de ekonomi, yatırımlar, savunma sanayi ve terörle mücadele alanlarındaki ilişkileri nasıl daha ileri bir düzeye taşıyabiliriz? Bunları etraflıca görüşme fırsatını bulduk. Ziyaretin vesilesiyle Dakar Büyükelçiliğimizin yeni kançılarya binasının resmi açılışını da yarın gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, aramızdaki yakın dostluğun en güzel tezahürünü bilhassa ticaret ve yatırımlarda görüyoruz. Karşılıklı yatırımların yanı sıra ticaret hacmimiz günden güne çok daha fazlasıyla artıyor. Salgına rağmen iki bin yirmi bir yılında ikili ticaret hacmimiz önceki yıla göre yüzde kırk iki artarak beş yüz kırk milyon doları aştı. Hedefimiz bu rakamı az önce Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi bir milyar dolara ulaştırmak. İlişkilerimizi geliştirirken Senegal'in beşeri kaynaklarını öne çıkarmayı özellikle planlıyoruz. Örneğin Senegal Stadyumu'nun inşasında Türk şirketleriyle beraber Senegalli kardeşlerimizin de alın teri var.
Projede istihdam edilen toplam bin beş yüz çalışandan bini Senegalli kardeşlerimizden oluşmuştur. Firmalarımızın yükselen Senegal planı kapsamındaki katkıları Senegal halkının da desteğiyle devam edecektir. Senegal'deki firmalarımız ayrıca enerji, çelik üretimi, sağlık, gıda sanayi, hazır beton üretimi ve altın işleme alanlarında karşılıklı menfaat temelinde faaliyetlerde bulunuyorlar. Kalkınma alanında da yakın işbirliği içerisindeyiz. iki bin yedi yılından bu yana Senegal'de toplam on iki milyon dolar değerinde yüz seksen altı projeyi hayata geçiren TİKA faaliyetlerini sürdürmekte kararlıdır. Türkiye Maarif Vakfımız ise Senegal'de on üç okulda toplam sekiz yüz elli yedi öğrenciye eğitim veriyor. bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana Türkiye burslarından yararlanan Senegalli öğrenci kardeşlerimizin sayısı ise yüz seksen yediye ulaşmıştır. Senegal makamlarının FETÖ'yle mücadelemizde sağladıkları destek için teşekkür ediyorum. Bu destek ve dayanışmanın bundan sonra da devam edeceğine inanıyorum. Bu düşüncelerle aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Macky Sall'e ev sahipliği için tekrar teşekkür ediyor. Ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ok. Merci beaucoup.
Nasıl?
Çok teşekkürler.